Merhaba sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar. on üç on dokuz e, Temmuz haftasına hoş geldiniz. Bu hafta e, Ay sizin burcunuza seyahat edecek. Boğa burcuna geçecek. Pazartesi günü hemen e, öğleden sonra saatlerinde ve haftanın bu ilk iki günü hem pazartesi günü hem salı günü boyunca önemli e, kendinizle ilgili bazı kararlar, gelişmeler yaşayabilirsiniz. Evliliğiniz, ortaklığınız olabilir, e, hayat arkadaşınız vardır, onunla ilgili olabilir. Bazı gelişmeler e, yaşanabilir. Özellikle pazartesi günü e, ilk saatlerinde, aslında günün ilk saatlerinde Ay e, on yedi elli yediye kadar Koç burcunda olacak. E, biraz karamsar, biraz daha zor e, saatler olabilir. Biraz e, psikolojik olarak zor olabilir haftanın ilk e, saatleri sizin için. Fakat e, akşam saatlerinden sonra Ay sizin burcunuza geçecek ve dolayısıyla sizin için aslında daha kendinizi göstereceğiniz, ortaya koyacağınız, e, moral olarak da daha yüksek olacağınız bir e, saat ve gün başlamış olacak pazartesi, salı ve e, çarşamba günü boyunca da Ay sizin burcunuza seyahat edecek. E, Salı gününe geçelim. Yine tüm gün sizin burcunuzda Ayın Merkür'e bir açısı olacak sabah saatlerinde. Fikir alışverişleri, yeni bir hayat planı, yeni bir iş projesi veya kendinizle ilgili bazı planlamalar, harcama olur bu, kılık kıyafet olabilir, bir plan, tatil planı olabilir mesela. Böyle bir enerji çalışacak. Bugün Jüpiter'in Güneş'le karşıtlığı kesinleşiyor. Biliyorsunuz Yengeç burcunda Jüpiter sizin beşinci ev alanınızda. Bu alan biraz ilişkileri, flört mesela, aşkla ilgili konuları da gündeme getirebilir. Abartılı bazı kendinizi ortaya koyma ifadeleri kullanabilirsiniz. Buna özen göstermek gerekiyor açıkçası. Çocuklar gibi veya yetişkin daha olgun bir boğaysanız işte ailenizin diğer üyeleri gibi çocukları ilgilendiren yine alanda bazı gelişmeler olabilir. Ancak dediğim gibi burada aslında aynı zamanda sosyal çevreniz ve arkadaşlarınızla ilgili konularda da bazı zorluklar, bazı yol ayrımları hatta oluşabilir. Ve bugün yine Şiron kavuşuyor Mars'la. E, saat akşam üzeri on yedi sıralarında Ay Uranüs'te kavuşuyor sizin burcunuzda. Yeni gelişmeler olabilir. Ani haberler, e, bazen beklemediğiniz yönde geliştirebilir hani gününüzü. Böyle sürpriz gelişmelerin de yaşanabileceği bir gün e, olacak. Özellikle öğleden sonraki saatlerde sürpriz haberlere hazır olun diyorum. Çarşamba günü boyunca yine Boğa burcunda Ay sizin burcunuzda ve özellikle de e, öğle saatlerinde e, Jüpiter'le güzel bir açısı var. Maddi alanda destek, fırsat, E, ve güven arıyorsanız eğer işte tam da aslında çarşamba günü bu alanda sizi mutlu ve keyifli e, edecek bir enerji var. Yine Plüton'a saat yedi sıralarında ayın açısı güzel, güçlü. Kendinizi güçlü hissedeceksiniz. Görüşmeleriniz mesela, destek beklediğiniz kişiler varsa maddi anlamda olabilir veya manevi anlamda ailesel konuları içeren bir konuda da destek alabileceğiniz bir gün. Yani akşam saat on dokuz sıralarına kadar gerçekten fırsatları değerlendirin derim. Çünkü saat on sekizde de yine ayın güneşle güzel bir açısı var. Ee, özellikle çarşamba günü gerçekten hoş ve güzel e, bir enerji akışı var. Özellikle boğalar için tabii. Perşembe gününe geçtiğimizde ay e, saat sıfır sekiz sıralarında İkizler Burcu'na geçecek sevgili boğalar ve sizin para evinize geçiyor. Hem Perşembe ve Cuma günü de, Cumartesi günü de saat on altı yirmi üçe kadar Ay İkizler Burcu'nda. Bu üç gün e, gelirleriniz, kazançlarınız, e, bazı planlamalar yapmanız gerekebilir bu alanda. Bazı harcamalarınız varsa yapmayı düşündüğünüz mesela biraz dikkatli olmanızı öneriyorum. Jüpiter'in Güneş'le karşıtlığını lütfen unutmayın. Abartılı harcamalar, gerçi e, boğalar genellikle bu alanda en kontrollü burçlardandır. E, fakat işte lüksüne veya konforuna eğer düşkün bir boğaysanız burada lüks ve konfora yönelik harcamalar yapabilirsiniz. Orada biraz e, dikkat etmeniz gerekebilir. Özellikle e, akşam üzeri saatlerde mesela biraz daha hani ayın e, Mars'a da güzel açısı olacak. Orada biraz daha kontrol dışı olabilirsiniz. Cuma gününden bahsediyorum. Ona dikkat ediyoruz. E, ve sabah saatlerinde Cuma günü e, ayın Venüs'le kavuştuğunu görüyoruz. İkincisi sizin hani para evinizde olunca bu aslında beklenmedik bir para gelişi olabilir. E, eşten beklenen bir para e, varsa o gelebilir. Veya statüyle ilgili, yani kariyer, yani bir e, terfi olur, bir ne bileyim ya da işle ilgili e, bir paylaşımınız vardır. Orada hakkınıza düşen e, miktar biraz daha hani sizin düşündüğünüzden fazla olabilir gibi güzel bir gelişme olacağını düşünüyorum açıkçası Cuma günü finansal alanda, ama yine de ölçülü davranın. Çünkü gece saatlerine baktığımızda Cuma günü Neptün'le bir karesi var ayın. Orada biraz fikir ayrılıkları, yön değiştirmeler olabilir. O yüzden temkinli olmakta, parayla ilgili konularda yine temkinli olun. Cumartesi günü E, boyunca aslında saat on altı yirmi üçe kadar ay boşlukta, on altı yirmi üçte ay Yengeç burcuna geçecek sevgili boğalar. Yengeç burcundaki ay sizin e, sosyal çevreniz, kardeşleriniz, yakın çevre, konu, komşu, eş, dost, akraba gibi diyelim ve iletişim eviniz. Yani orada çok fazla iletişim kurma e, fırsatı doğacaktır. Özellikle cumartesi akşam üzeri saatlerinde bu gibi e, ilişkileriniz çoğalacak. Akşam saatlerinde böyle bir kararlar alınabilir. Hoş bir aile toplantısı, işte gençlerle bir arada olma gibi, işte e, yakın çevrenizdeki gençler olabilir. Güzel bir e, enerji akacak. Yalnız saat e, öğle saatlerinde aslında öğle sıralarında orada bir düğümler ekseninde bir kavuşum söz konusu olacak. Kadersel bazı yön değişimleri e, olabilir. Bunlar dediğim gibi e, kendinizi ifade etme konusunda yakın çevrenizde olan bağlarınızı ilgilendiren alanda olacaktır. Veya belki dolaylı olarak sizi ilgilendirir, direkt ilgilendirmeyebilir. Fakat cumartesi günü dediğim gibi yakın çevrenizle ilgili bazı e, değişiklikler söz konusu olabilir. Bazı e, yakınınızda olan kişilerle sorunlarınızı çözerken zorlanabilirsiniz. Hani kalp kırma gibi durumlar da söz konusu olabilir. Ona dikkat edin diyorum. Pazar gününe geçiyoruz. Pazar günü boyunca Ay yine Yengeç burcunda e, ve e, biraz daha eviniz, aileniz, yuvanız, e, belki evde vakit geçirmek isteyeceğiniz bir pazar olabilir. Öğle saatlerinde ayın e, Mars'ta sert bir açısı var saat on dört on beş sıralarında. Orada aile içi veya işte dediğim gibi kardeşleriniz, yakın çevrenizde olan kişilerle bazı sürtüşmeler olabilir. Kaza ve sakarlıklara karşı lütfen bugün e, yolculuk, seyahat yapacaksanız ona da dikkat edin. Ve sabah saatlerinde yine hem Uranüs'e hem Merkür'e ayın olumlu açıları var. Bugün e, kendinize anlatmak istediğiniz ne varsa, kime ne anlatmak, ifade etmek istiyorsanız aslında günün ilk yarısı çok faydalı olacaktır. En iyi şekilde değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü ayın Uranüs'e de bir açısı var. İlginç fikirler, düşünceler, yeni bir beyan e, sunma, işte bir işle ilgili bir planınız vardır, bir sunumunuz vardır mesela. Onunla ilgili güzel projeler gelişebilir. Bu arada yine pazar günü e, eş, işte partner ilişkileri, sevgili gibi konularda da e, özellikle günün ilk yarısında bazı güzel gelişmeler yaşayabilirsiniz sevgili e, boğalar. Evet, güzel bir hafta diliyorum e, size de ve Yeni aya, Yengeç burcundaki yeni aya doğru ilerlerken Oğlak burcunda yaşadığımız tutulmanın da aslında hani sonuçlarını alacağımız bir hafta. Sizi birebir direkt e, zorlayan bir tutulma olmadı ama sizin için faydalı sonuçlar getirebilir. E, bazı konularda da sizin daha net bir şekilde artık e, daha e, konulara farklı baktığınız bir hafta olacağını düşünüyorum. Fikir ayrılıkları ya da fikir değiştirmeler söz konusu olabilir. Evet, güzel bir hafta tekrar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.